Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sahte Minecraft'ları oynadığım part ikiyi çekiyorum. Neden diye sormayın çünkü çok fazla izlendi. Neden ikincisini çekmeyeyim diye düşündüm. <laughs> Oh yeah. Şak şak şak. Motherfucker. Video hoşuna giderse bir like'ini bir aboneni alırım. He bir de yorum yaparsanız çok ama çok mutlu olurum. Ekranda gördüğünüz arkadaşınız Fikret Tuna videoya çıktı. Eğer siz de videoya çıkmak istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp videoya yorum yapıp kanala da abone olabilirsiniz. Abone olmak şart. Ve ikinci ekrana çıkan arkadaşımız da mister Kraslar olduğu için o da ekranda görüyorsunuz. Neyse haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz Realmcraft. Hızlıca girelim. Açılış ekranı bir tuhaf. Bakalım nasıl olacak. Evet, oyunumuz açıldı. Garip bir lobisi var. Sonuçta galiba diller var. Baş, baş, bu ne amın? Türkçe yokmuş. Türkçe yok ama bir dakika lan. Ha, Türkçe varmış, pardon benim hatam.
Senin kafanı s**eyim.
Tek oyuncu ve çok oyuncu kısmı var. Bunu oynamak dedim, bakalım ne olacak.
Yalancılar.
Tamam açıldı da bu, bu niye böyle olan F beş mi? Aa, tamam. Bu kim? Sen kimsin oğlum? Niye kadar kasıyor lan? Eşya dükkanı. Ha. Daha başlamadı mı? Nasıl atıyoruz? Başlı tutup atıyoruz. Aa, tamam buradan alıyoruz. Ana ne kadar kötüymüş. Ya Türk var mı? Babaanne hoplatan na, dede mi? Yalan aga, ben, ben başkasının hesabına girmişim, yalan ya. Aa blok sağ ol. Ne bunun ismi? Quest. Nasıl blok koyacağız? Böyle koyuyoruz. Aa yine attı. Bak geri verdim. Nasıl bakıyor ya? Şuradan hızlı hızlı koya koya ilerliyoruz. Biz kırmızı mıyız belli değil oğlum. Burada bunu gösteriyor da kırmızıyız galiba biz. Evet çok iyi ilerliyorum şu an. Bok gibi oyun. Oğlum bu nasıl düşüyor? What the fuck? Hiç sevmedim. Bu nereden atıyoruz? Çok oyunculara baktım. Tek oyuncunun da bir farkı yoktur yani. Yani kendilerine bir şeyler eklemişler. Eyvallah da ama oyunun teması beni çok sarmadı. Puanım on üzerinden beş. Sıradaki oyunumuz Craft Block. Bu arada arkadaşlar sesli biliyorum. Yorumlarda bayağı görüyorum mikrofon falan diyorsunuz da. Vallahi mikrofon ayarlamayı bilmiyorum ya. Bilen varsa bir yorumlardan bir D M'den, Discord'dan falan bana ulaşsın göstersin ya. Kafayı yiyeceğim valla. Evet oyunumuz açıldı. Oyna ve ayarlar var. Ayarlara basarsak ayarları çalmışlar. Sadece görüntü farklı. Oyna desek. Arkadaşlar falan dünyalar. Niye dünya oluştur? Niye dünya oluştur? Bunu kapat. Dünya ismi. Like at, abone ol. otuz bir.
Tamam kardeşim.
Yaratıcı yaptım, oynadım. Bakalım ne olacak. Aa, evet. Bunu da çalmışlar. Devam et abi. Arazi oluşturuluyor. Acaba burada da saçma sapan bilgiler verecekler mi? Şurada bilgiler yazıyor ya. Yok bilmem üç yüz milyon tane balık türü varmış. Bana ne amına koyayım. Yürüyemiyorum, zıplayamıyorum. Yani görüntü olarak Bedrock'ın aynısı diyebiliriz. Bir tık farklılık var gibi. Envanterimizi açalım. Evet çalmışlar. Bunlar da çalmış. Ya Minecraft'ın içine niye Minecraft reklam veriyorsunuz?
Adam haklı.
Warden var mı hocam? Warden eklememişler. Bu son sürüm değil. Onu anladık. Mesela emerci yapabilir miyim?
Yapamadım. Şimdi yapabilir miyim? Oy oğlum, ben enerji ustasıyım. Aynısı, bu da aynısı. Suya bakalım. Yani sadece tekstür değişmişler. Gördüğünüz gibi. Maşallah tarımalı tüfek gibi. <clears throat> Şunu at şuraya. Gitmiyor oğlum bu. Neyse. Aa bak yumurtladı. Yumurtladı da oğlum. Kapatsaydım bari. Üstüne niye zıplıyorsun? Kıracağım mı? Yani bayağı bir çalmışlar aga yani aynısı. O yüzden o puanım on üzerinden iki vereceğim. Ya da dört vereceğim. Neden de soracaksanız. Yani bunun teması bana daha hoş geldi. Daha da Minecraft'a benze benzediği için. Yani Craftsman beşten daha eğlenceli diyebilirim. Puanım on üzerinden dört dediğim gibi. Uzatmadan hızlıca bir sonraki oyunumuza geçelim. Evet, diğer oyunumuz arkadaşlar Crafting and Building. Garip bir açılış ekranı var. Evet, galiba açılıyor. Şu an siyah ekrandayım. Orion, Orion, Orion. Ha, Orion iki mi yoksa?
Olabilir.
Burada dış görünüş var. Reklamlar kapat, ayarlar var. Master üç D mi? Oğlum ben neye girdim ya? Lan oyun... Lan ne alakası var? Oğlum ben crafting değilim. Crafting and Building'i severim. Bayağı severim. Eskiden de bayağı oynardım. Ama maalesef giremedim. O da Minecraft'ın aynısı yani. En iyi çakması o bu arada. Ama giremedim maalesef. Puanım on üzerinden altı. Nedenini soracaksınız. Kendisinin içinde bayağı bir mod var ama şu an gösteremiyorum ama kanalda videosu var. Gidip izleyebilirsiniz falan filan. Crafting'e puanım on üzerinden sekiz. Çünkü bayağı seviyorum. Bir arkadaşımızın dediğine göre Lava Craft oynayacağım. Yani tavsiye etti. Ben de oynayayım dedim bari. Bakalım nasılmış. Evet, bu da anti mi unti mi? Aa, kabul et. Aha, anlaşmayı kabul ettim. Oo, Star Game. Evet. Bu da Lobs falan. Aynı diyeceğim ama o Lava Craft abi. Alex falan yanıyor. Şuradan oturum falan açabiliyoruz ama oturum açmayacağım. İsterseniz açarım. Bu ne böyle oğlum? Soyunma odasını çalmışlar. Bedava katı dedim. Katılacak mı acaba? Nereye attı bizi? Hay ana.
Amına koy.
Tamam, maalesef sunucuya giremedik. Oturum açmak istiyor. Oturum aç diyor. Hızlıca buradan bla bla yaptık. Hop hop yeni dünya oluşturduk. Lan oğlum <laughs> yine niye buraya attı beni? Aga ben tekrar girmek istemiyorum oyuna. O yüzden kaldır diyeceğim. LavaCraft'a tekrar gireceğim. Bu arada arkadaşlar bazen Kick'te yayında oluyorum. Eğer yayınlara gelirseniz çok ama çok mutlu olurum. Açıklama kısmına Kick hesabımı bırakacağım. Ne diyor oluştur? Oluşturdum. İnşallah bu, bu kez hata vermez. Bu kez hata verirse kuytu basarım. Bak yine hata verdi. Bak delireceğim. Yok aga, red us diyeceğim. Beni buraya attı. Ben bunu kaldırırım ya. Bu nedir? Vallahi rezillik. Oh, Rise of Kingdoms. Geriye bir oyunumuz kaldı arkadaşlar. O da Icecraft. Umarım bu çalışır. Tam tamına üç tane çalışmadı. Eğer bu da çalışmazsa çok ama çok özür dilerim. Size böyle bir aptal bir içerik göstermek istemedim ama mecbur göstereceğim. Bunda da aynısı galiba. Aynısı yapmış. Yani LavaCraft'ın yapımcısı yapmış galiba. Start dedim. Evet, Lightning Files diyor. Herhalde bunu illa telefondan girmek lazım. Arka plan çok güzel. Play diyeceğim. Ok diyeceğim, burada aynı yani. Gramla fark yok. Sadece buz hali yani, anlatabiliyor muyum? Eğer bunda da hata verirse yuh yani. Evet, oluştur dedim, bekliyorum.
Evet, yine attı. Allah'ım delireceğim ya. Maalesef arkadaşlar yine attı. Size böyle rezil bir içerik göstermek istemezdim. Çok ama çok özür dilerim. Bu oyuna arkadaşlar puanım sıfır. Lavacraft'a da puanım sıfır. Çünkü hiçbirine giremedim. Ama girebilseydim yüksek ihtimalle güzel olacaktı. Yani bayağı iyi oyunlara benziyordu. Neyse, video buraya kadardı. Çok ama çok özür dilerim. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.